Evet arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Dur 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 o bu benim videom ya.
Tamam tamam abi. Arkadaşlar işi kötü yanı Rodney videoyu çekerken mikrofonda değil ses. Önceden videoyu çekti ama Minecraft videosu çekti. Ben dün başladım. Reporter oyna. Boş yap.
Onu, onu buraya bırak da videomu çekeyim ya.
Çocuk bu.
Ama giriş efekti cidden çok güzel arkadaşlar var ya.
Ben buraya atlamıştım zaten.
Her game.
Yo, ben oynadığımda bile bir şey yoktu.
Arkadaşlar video
Video editing.
editing reporter.
Evet.
Efekte gel.
otuz F P S.
Arkadaşlar otuz F P S fakiriz arkadaşlar. Aile dur ailevi durumumuz kötü.
Bu yüzden sadaka-i cariye bir beğeni atabilir.
Arkadaşlar sadaka icariye bir video. Arkadaşlar bir beğeni.
Bir beğeni. Abi dilenci değil, bir, bir, bir beğeni.
Arkadaşlar
<laughs>
Arkadaşlar banyoda kalkıyoruz öncelikle.
Banyoda ne işimiz var bilmiyorum.
Bu arada benim banyoda ne işim var?
Benim bu soruyu sormam lazım.
Allah Allah. Burası neresi? Nerelere geldik biz ya?
Boşver boşver olsun.
Arkadaşlar tek bakayım. La aynada görün. Bir de mısık benden daha büyük.
<laughs> Mıstık ya. Hakikaten lan bir elli boydayız sanırım. Böyle aynanın bir sıkıntısı var. Evet, aynaya suçu aynaya atalım ben.
Suç bence aynada ya.
Tamam hadi şimdi.
Burada burada ne var bir dakika arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynadım, benim videomu da.
Sen sen kimsin? Burada ne işin var? Vallahi bilmiyorum. Banyoda kalktım uyandım dedim ne oluyor falan.
Abi valla ben ben abi valla ben video çekmek için buraya geldim.
Ben vallahi buraya video çekmek için geldim ya.
YouTube kanalımda üç abone var, dört olsun.
A- arkadaşlar burada da bir tane telefon var ya. Ay, Samsung mu ya?
Tamam hadi açalım kapıyı. Ay, geç geç. Oha.
Allah'ım sen bizi koru.
Korktum. Gerçekten böyle bir şey beklemedim. Kanalıma baksana burada.
Arkadaşlar YouTube kanalıma buradan bakabilirsiniz. Hatta buradan da abone olabilirsiniz.
Bir bak ya, bir yaz BayCraftt yaz, bir gelin bakalım ya.
Minecraft'tan da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Çık çık. Bu televizyondan Netflix'e bile bağlanamaz. Ki Netflix kullanmıyor.
Böyle bir televizyon bizim evde yok ya.
Bakarsanız televizyon bir metre, bir metre ne lan? otuz santim bile değil televizyonunuz.
Bu ne ya?
Bir bakalım.
Bak, dokunamıyorum ama. Olmuyor.
Boş ver. Aa, çok korktum
Çok kork.
tabut.
Tabut.
Oha.
Arkadaşlar bunu yapmak için şöyle yapmanız lazım.
Ses, bak sesi ayarladınsa karışma bak şimdi.
Ses.
Şimdi onu çevireceksin kardeş. Tıkırtı geldiğinde patlıyor. Yok, tabutu kafamın üstüne yere çalsın yere de. Ya şimdi yapsan onu. Çalıştı. Zaten o kendisi olacak bak. Şimdi bunu bak ilk baş bir güzel. Abi buraya geçmem ne kadar zordu be.
Vallahi ya zor açamıyorum şu an.
üç saat boyunca yapmaya çalıştık. Sonunda ben yaptım.
Sonunda ya. Şimdi bir anahtar aldık. Tamam. Bu ne? Oyunu senden çok ben oynuyorum. Annesi görürse paramparça edersen duvara yaz yazmışsın. Pezevenk falan filan.
Arkadaşlar biz bu alınıyor.
Ya aç kapıyı artık tamam kardeşim, bu kadar bekleme. Ya kim böyle tavşanı var?
Burada ne yazıyor bakayım?
Bir şey yap.
Şey var burada.
altmış bir doksan iki.
altmış bir doksan iki arkadaşlar.
kırk seksen.
Aklımızda aklımızda olsun. Burada bir tane tablo var. Burada bir şey yok. Arkadaşlar ben her zaman diyorum büyük evler çok kötüdür var ya. Burada da canavar kafası neymiş bunun? Oh my god.
Düşündüğün şeyler falan kesme. altmış bir doksan iki.
Arkadaşlar kırk üç seksen.
Hayır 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 hayır, canavar şimdi gelecek. altmış bir.
altmış bir doksan iki.
Olmazsa kafayı yerim kardeş.
Kapı kendi kendiliğine açılıyor.
Şurada bir yerde bir anahtar var.
Burada bir anahtar vardı arkadaşlar. Şu anahtarı alalım.
Gel etrafı bir incele ya. Bir uyuyak mı lan?
Yani o evde çok cinayet yaşanmış.
Yani demek istiyorlar ki kasabada bir şeyler olmuş ve bir sürü insan yapmışlar.
Yani
Yani yok etmişler.
bütün bütün insanları öldürmüşler.
Bu arada o insanların fotoğrafları yarım saat üç saat gidersin ben gülmaktan ağlamışım resmen.
Pedere bağlayın beni.
Ben senin yanında olmasam hayatta sen bu videoyu çekmezsin.
Pedere bağlayın beni. Aa, kayboldu. Vatana, vatana ihanet.
Adamdan seni yok. <laughs>
Arka, arkadaşlar bizi.
Şunlara bak ya. <laughs>
Adam burada çok yazık bakmıyorum arkadaşlar.
otuz bir elli dört.
otuz bir elli dört. Yok.
Bunun şifresi ne o zaman?
on beş yirmi dört.
What the heck? Boş ver. Abi burada bayağı korkuyorum ya. <laughs> O tepki neydi lan?
İlk kez kablo bağlama görevini düzgün yaptım.
Oğlum deprem olmuş İstanbul'da. Bir saat önce falan.
Arkadaşlar bir saat önce de deprem olmuş şeyde İstanbul'da.
Umarım bir şey olmamıştır lan. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Aa, anahtar yok. Biraz daha
Oğlum elli şarjım. <laughs> elli iki elli bir oldu. Başka şarj başlıyor ki bu. He? Nasıl yok lan? Şarj almıyor bu.
cesetler var arkadaşlar. Burada Abi, abi yaşıyor musunuz? Anahtarınız var mı?
Şurada bir kalk var sanki.
Ah, şuradan.
Bir şey
Buradan geçebiliyor muyuz? Evet. Yine o kadın. Korktum gel. Ne? Bugün hepiniz öleceksiniz. Ha, burada bir soru işareti var.
vardı arkadaşlar. Üzücü deprem olmuş.
Allah sen bizi koru. <laughs> O neydi?
Sen bekle, bir ara canavar seni kovalasın da kendine gel.
Gelme bak. Ya bak yine birisi beni kovalıyor bak.
Seni kovalıyor mu? Aa, tek attı.
Tekte gitti.
Rahmetli pilav çok sever. Tekrar.
Tekrar.
Kapıyı aç.
Tek atıyor ya. Evet arkadaşlar, bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Sadece sizden tek isteğim bir beş beğeni.
Arkadaşlar beş beğeni atarsınız artık.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.